Herkese tekrardan merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Çalışmalar nasıl gidiyor? Birkaç gün içinde YouTube'da bir anket yapmıştım. Bu haftanın video konusunu sizin belirlemenizi istemiştim. Oy çoğunluğu hoca ve kaynak tavsiyelerine geldi. Ben de bunun üzerine kapsamlı bir araştırmaya girdim. Hem kendi tecrübelerimden oluşan hem de daha önce bu yollardan geçmiş arkadaşların tecrübelerini dikkate alarak böyle listeler hazırladım. Bu listelerin detaylı görsellerini hem Instagram'da hem de Drive bağlantısı olarak bu videonun altına koyacağım. Instagram'da isterseniz açıp direkt screenshot alabilirsiniz ya da Drive bağlantısından bilgisayarınıza ya da telefonunuza indirebilirsiniz. Şimdi gelin isterseniz bu listeleri birlikte inceleyelim. Genel yetenekle başlayalım. Genel yeteneğin ilk dersi Türkçe. Ben birinci sıraya kendi dinlediğim hocayı yazdım. Benim dinlediğim hoca Aker Kartal Hoca. Ben iki bin yirmide hazırlanırken Öznur Hoca'yı dinlemiştim. Öznur Hoca'yı da buraya ekledim. Aker Hoca'yı tercih ettim bu sene. Çünkü Aker Hoca'nın anlatış tarzı hem enerjik ve aynı zamanda esprilerle karışık olduğu için öğrencinin dikkatini her zaman ekranda tutmayı başarabiliyor. Dolayısıyla da Aker Hoca'dan bu sene çok verim alacağımı düşünüyorum. Bu yüzden de Aker Hoca'yla devam ediyorum Türkçe dersine. Öznur Hoca biraz daha böyle e, sakin, yavaş anlatımlı bir hoca olduğu için e, geçen dönemde Öznur Hoca Benim Hocam kanalındaydı ve video sayıları çok fazlaydı. Bu sene nasıl hiç bilmiyorum, incelemedim. Sanırım Hoca Kafası kanalına geçmiş kendisi. Evet, buraya yazdım zaten. Hangi hoca hangi kanaldaysa onu yazdım. Ama yanında kanal yazmayanların kendi kanalı var zaten. Aker Hoca İslam Yayıncılık kanalında, Öznur Hoca Hoca Kafası kanalında. Bu iki hoca K P S S için zaten bildiğimiz isimler. Ama onun dışında Türkçenin Matematiği diye bir hocamız var. Ee, onun da anlatışını beğenen arkadaşlarımız çok fazla. Ee, onu buraya eklemek istedim. Ben incelemedim ama bu hocadan dinleyen arkadaşların verim aldığını videolardan, daha önce bu yollardan geçen insanlardan gördüm. Rüştü Hoca zaten hepimiz biliyoruz. Rüştü Hoca'nın taktikleri her ne kadar artık K P S S'ye çok fazla tutmasa da <laughs> anlatış tarzı çok güzel bir hoca. Rüştü Hoca'dan da genel tekrarları ve yine de paragraf taktiklerini dinliyorum. Ve Yelda Ünal hocamız var. Şu an benim hocam da Türkçe dersi Yelda Ünal Hoca ile götürülüyor. Siz bu hocaların birkaç tane videosunu dinleyip kendi kimyanızla olan uyumuna bakıp ondan sonra karar verin bence. Bir tane ana hoca belirleyin konuları devam ettirmek için. Daha sonra diğer hocalardan da belki genel tekrarlar ya da soru çözümleri dinleyebilirsiniz. Şimdi kaynak tavsiyelerine geçelim. Kaynak tavsiyelerinde ise çıkmış soru çıkacak sorudur mantığıyla yaklaşarak ben aslında bütün tavsiyelerin içerisine İnformal Yayınları'nın Kara Kutu serisini ekledim. Çünkü Ö S Y M'nin daha önce sorduğu soruları kitapta birleştiriyor. Aynı zamanda Yedi İklim'in de böyle bir serisi var. Herhangi birini alabilirsiniz. Artık tercih size kalmış. Ve ben buraya şu an kendimin de çözdüğü ALES'in çıkmış sorularını ekledim. Ben Türkçe'de ve matematikte ALES çıkmış sorular çözüyorum. Çünkü ALES'te paragraflar biliyorsunuz ki daha uzun ve daha karmaşık. K P S S'ye hazırlık olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda ALES'e girmek isteyenler için de Önemli bir şey. İnternetten bunu bulabilirsiniz bence. Pegem Yayınları'nın Ezber Bozan serisi var. Ezber Bozan serisi de aynı e, çıkmış soruları ve Pegem'in kendi oluşturduğu sorulardan harmanlayarak bir kitap yayınlamışlar. Bunun hem Türkçesi hem paragrafı ayrı ayrı satılıyor. Yani Ezber Bozan'ı, Yedi İklim'i ya da Informal Yayınları'nı birini tercih ederek çıkmış sorulara ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde altıncı maddede e, Aker Hoca'nın Aşinası var. Ben e, dinlediğim hocanın soru bankasını almayı önemsiyorum. Çünkü kendim öyle yapıyorum. Bunu size de tavsiye ediyorum. Çünkü hemen hocanın e, konusunu dinledikten sonra ardından yayınladığı soru bankasından soruları çözerek konuları pekiştireceğimizi düşünüyorum açıkçası. E, başka diğer tavsiye edilen kitap ise Türkçe için Data Yayınları'nın soru bankası var. Data Yayınları'nın soru bankası ben çözmedim, nasıldır bilmiyorum ama çözen arkadaşlar tavsiye etmiş ve yine aynı şekilde Rüştü Hoca'nın soru bankaları var biliyorsunuz. İşte paragrafı var, dil bilgisi var. Onlara da bakabilirsiniz isterseniz. Şimdi matematiğe geçelim. Şimdi matematikte hocaların başına İlyas Hoca'yı yazdım. İlyas Hoca benim K P S S hazırlık sürecimin başından beri her zaman dinlediğim hoca. Çünkü anlatış tarzını çok beğeniyorum. Sorulara yaklaşımını, e, derste öğrencinin dikkati tutuşu, her şey bence benim için çok güzel. E, başa tabii ki de beş yıldız vererek İlyas Hoca'yı ekledim. İlyas Hoca şu an hala Benim Hocam kanalında dersler veriyor ve yeni videolar da çekiyor aynı zamanda. Siz de bir bakabilirsiniz. Daha sonra İlkan Hoca ve Altan Hoca var. Bu isimleri çok fazla duymadık. Bu hocaların kendi kanalları var ama dinleyen arkadaşlar verim aldıklarını söylüyorlar. İsterseniz siz de bir bakın. Ee, ben karıştırırken videoları Mehmet Bilge Yıldız diye bir hoca keşfettim. Ee, anlatış tarzı benim çok hoşuma gitti. Yani eğer İlyas Hoca'yı dinlemiyor olsaydım Mehmet Bilge Yıldız Hoca'yı dinlerdim. Yedi İklim Yayınları'nın kanalında derslerine devam ediyor. Yani Mehmet Bilge Hoca'dan dinlemeyeceksiniz bile bence K P S S videolarının birincisini dinleyin. Birincisinde K P S S ile ilgili güzel şeyler anlatıyor. İlk videosunu dinleyin, ondan sonra matematik çalışmaya başlayın. Daha sonrasında tabii ki de Şenol Hocamız var. Şenol Hoca da e, temeli olmayanlar için öneriliyor diye yanına not almışım. Temeli olmayan arkadaşlarımızın tecrübe ettiklerine göre Şenol Hoca çok güzel anlatıyormuş. Kaynak tavsiyelerine geçelim. Kaynaklarda e, informal yayınlarını ve Yedi İklim yayınlarını en başa ekledim. Daha sonra Benim Hocam serisini ekliyorum. Çünkü Benim Hocam'dan dinliyorum. İlyas Güneş Hoca'dan dinlediğim için. Pegem yayınlarının e, tamamı çözümlü soru bankası varmış. iki bin yirmi iki basım ve bu da çok önerilmiş, sevilmiş çözen arkadaşlar tarafından. Sonra e, üç dört beş yayınları var. Bu bir K P S S kitabı değil aslında. T Y T kitabı. Ama artık ben yirmi beş netlerde, otuz netlerde yapıyorum. Daha da kendimi ilerletmek istiyorum. E, fullemeye oynuyorum diyenler için bu önerili ileri seviye, e, üç dört beş yayınlarının T Y T soru bankasını alabilirsiniz. E, şimdi Şenol Hoca temeli olmayanlar için öneriliyor demiştim. Aynı zamanda Şenol Hoca'nın yine e, birinci seviye antrenmanlarla matematik kitabı var. Bu antrenmanlarla matematik kitabı Arkadaşlar dediğim gibi matematiğe ilk defa başlayan arkadaşlar için çok tavsiye edilmiş. Hatta e, sıfır bir net yapan arkadaşlarımız neredeyse on beş netlere kadar çıktığını söylüyorlar. Şenol Hoca'dan bir kere konuları dinledikten sonra antrenmanlarla matematik kitabını çözeceksiniz. Ondan sonra hemen ardından Merhaba T Y T diye bir kitap varmış. Bu da ikinci seviye olarak öneriliyormuş. Bu bir K P S S kitabı değil, T Y T kitabı. Ama hemen bunun arkasına çözüldüğünde konuların çok daha güzel pekiştiğini söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben temeli olmayanlar için bu seti öneriyorum. Ve buna alternatif olarak da Halil İbrahim Küçükkaya hocamızın da antrenmanlarla matematik. Ben iki defa antrenmanlarla matematik yazmışım. Çok özür dilerim. Bir tanesi alıştırmalarla matematik, diğeri antrenmanlarla matematik olacaktı. Hangisi hangisi olduğunu bilmiyorum şu anda. Hemen açıklamalar kısmına yazarım. Biri alıştırmalarla matematik, diğeri antrenmanlarla matematik. Bunu böyle belirteyim. Şimdi tarihe geçelim. Tarihte tabii ki de tarihi sevdiren hoca Ramazan Hoca. Ramazan Hoca'yı gerçekten e, her türlü takip ediyorum. K P S S sınavı bitse de atansam da atanmasam da her zaman dinleyebileceğim bir hoca. Çünkü onun derslere yaklaşım tarzı, öğrenciye yaklaşım tarzı bence çok güzel. Onlara çok teşekkür ediyorum aslında. Bütün hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Dershaneyi evimize getiriyorlar. Ramazan Hoca'yı başa yazıyorum tabii ki de. Ee, Ramazan Hoca'ya hemen alternatif olarak Mehmet Celal Özyıldız hocamız var. Ben Mehmet Hoca'yı da çok seviyorum ama ders anlatış tarzında çok fazla verim alamadım. Bu benim için geçerli bir durum. Siz seviyor olabilirsiniz. Siz hangi hocayı seviyorsanız ondan devam edin. Yani buradaki yazılan hocaların birkaç tanesinin videosunu izleyerek kendinizle olan uyumuna bakabilirsiniz. Ee, anlayıp anlamadığınızı gözlemleyebilirsiniz. Ve sonra kendinize bir tane hoca seçebilirsiniz. Ben buraya beş tane hoca yazdım ki bu beş tane hocanın hangisi size uygun, birçok alternatif olsun, herkes kendine göre birini bulabilsin diye bu kadar seçenek oluşturdum. Ee, Mehmet Celal Özyıldız da, Ramazan Hoca da mükemmel hocalar. Bütün hocalarımız öyle. Ee, ikinci sırada Mehmet Hoca var. Şimdi üçüncü sırada Mehmet Ali Uysal var. Hocamızın kendi kanalı var. Ee, bu da çok önerilmiş. Ona bir bakın diyorum. Aydın Yüce hocamız da Ramazan Hoca gibi çok puanlı hocalardan bir tanesi. Aydın hocamızı da inceleyebilirsiniz. Hoca Web'de kanalında derslerini anlatıyor. İbrahim Karakaya hocamız da İslam Yayıncılık'ta. Yine aynı şekilde önerilen hocalar arasında var. Kaynak tavsiyelerine geçersek Ramazan Yetkin hocamızın hazırladığı soru bankasına başa koyuyorum. Çünkü Ramazan hocamız derslerin başında diyor ki ben kaynaklarımı işte M E B'in kaynaklarına göre oluşturuyorum. Araştırmalarımı ona göre yapıyorum. Gerek E B A T V olsun, açık öğretim yayınları olsun, her türlü Ö S Y M'nin kaynaklarını inceleyerek soru bankamı hazırlıyorum diyor. Ben de ona güvendiğim için onun kaynağını en başa yerleştirdim ve şu an elimde onunkiyle başlayacağım tarihe.
Tarihin Pusulası da bu da var bende şu anda iki bin yirmi iki basımını aldım. Ta-, e, İsmail Adıgüzel hocamızın hazırladığı bu kitapta neredeyse bütün K P S S hazırlanan arkadaşların bir numarası arasında diyebilirim. İnformal yayınlarını ve Pegem yayınlarını ekledim. Buradan çıkmış soruları elde edebilirsiniz. İSEM yayınlarının, e, Evveliyat Soru Bankası da önerilmiş aynı şekilde. Bir de burada ismi çok bilinmeyen Muhammed Öztürk hocamızın bir kitabı var. Baba Tarih diye geçiyor. Baba Tarih'te soruların çözümlerine çok detaylı yer verilmiş. Arkadaşlarımız çok memnun kalmış bu kitaptan. Ben biraz araştırdım nerelerde satılıyor diye. Bilindik sitelerde çok fazla yok. Ee, Kocatepe Kitabevi diye bir site var. Buradan bakabilirsiniz. Eğer vaktim kalırsa ben bu kitabı muhakkak elde edeceğim ee, ve onun soru bankalarını çözeceğim. Ee, Hoca Web'de yayınlarının da Aydın Yüce hocamızın soru bankası da çok önerilenler arasındaydı. Tarihi bitirdikten sonra coğrafyaya geçelim. Coğrafyanın babaları arasında biliyorsunuz ki Bayram Meral, Mehmet Egit var. Ee, ben Bayram Hoca'dan dinleyeceğim. Yine coğrafyadan çok güzel anladığım bir hoca. Bayram Hoca'ya ve Mehmet Egit Hoca'ya çok çok teşekkür ediyorum yine aynı şekilde. Ee, Bayram Hoca biliyorsunuz ki benim hocam kanalında. Ee, Engin Eraydın hocamız var. Yine öğrencilerin gözdesi. Hoca Web'de kanalında ders veriyor. Mehmet Egit hocamızın artık kendi kanalı var. Orada derslerini veriyor. Bir de, e, Önay Çepe hocamız var İslam Yayıncılık'tan ve ismini çok bilmediğimiz Vedat Biçim hocamız var. Bu beş tanesi. Şimdi kaynak tavsiyelerine geçersek en başa benim hocam ekledim. Çünkü ben Bayram Hoca'dan dinlediğim için onun soru bankasını çözeceğim. Hemen ardından Amiral Soru Bankası şu an hiçbir mağazada bulamıyorum. İnternet mağazasında hepsi tükenmiş. Maşallah diyorum yani. Amiral Soru Bankası çıkar çıkmaz bunu da satın alacağım. Mehmet Egit hocamızın Amiral Soru Bankası bestler arasında yine. İnformal yayınları, Pegem yayınları çıkmış soruları içerdiği için buradan ona ulaşabilirsiniz. Hoca Web'de yayınları gene Engin Eraydın hocamızın hazırladığı bir kitap. Aynı zamanda da İSEM Yayıncılık Önay Çepe hocamızın Aşina Soru Bankası'nda çözenler tavsiye ediyorlar. Son olarak vatandaşlık dersine gelelim. Şimdi ben vatandaşlık dersini Esra Hoca'dan dinliyorum dediğimden beri çok fazla bana Emre Hoca, Emre Hoca, Emre Hoca'yı dinleyin, çok güzel falan <laughs> diye yorumlar aldım. Önerileriniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, Emre Hoca da evet çok güzel bir hoca ama ben Esra Hoca'dan verim alıyorum. Yani dediğim gibi bu bana göre, benim anlayış tarzıma göre yakın hocalar. Birinci sıraya yazdıklarım zaten hep kendi dinlediğim hocalar oldukları için ben öyle yazdım. Dört tanesi, kalan dört tanesi de art-, e, size oluşturduğum alternatifler arasında. Siz kendi uyumunuza bakarak karar verin. Esra Hoca şu an hoca kafasına tayin oldu. Ee, benim hocamdaydı. Hoca kafasına geçti. Şu an videoları çekiliyor. Bitmek üzeredir diye düşünüyorum. Hoca kafasından Esra Hoca'ya ulaşabilirsiniz. Hoca Web'de kanalında Emre Hoca var. Emre Hoca'ya buradan ulaşabilirsiniz. Bir de Erdal Kesekler var. Benim hocam da bu sene vatandaşlık dersini benim hocam kanalında Erdal Hoca götürüyor. Erdal Hoca'yı dinlemedim, bilmiyorum o yüzden arkadaşlar.
Özgür Özkanık var İslam Yayıncılık'ta. İslam Yayıncılık'ta bir tane daha hocamız var, İsmail Er Yılmaz. Bunlar önerilen hocalar arasında. Kaynak tavsiyelerine geçersem, dinlediğim hocanın soru bankası Esra Hoca'nınki birinci sırada. Burada bir de vatandaşlıkta arkadaşlar şey önermiş. Yargı Yayınları'nın Prestij Soru Bankası vatandaşlıkta öne çıkanlar arasında. İnformal ve Pegem Yayınları dediğim gibi her listede var. Çok önerilen hocalardan biri olan Emre hocamızın soru bankası var. Benim hocam yayınlarında Erdal hocamızın hazırladığı soru bankası, İslam Yayıncılık'ta da Özgür Özkınık hocamızın hazırladığı soru bankaları var. Bunlar en çok önerilenler arasındaydı. Şimdi ben buradaki gördüğünüz bu listelerin bağlantısını videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Drive bağlantısı olarak indirebilirsiniz. Aynı zamanda aynı görselleri Instagram sayfamda paylaşacağım. Oradan direkt screenshot alabilirsiniz. Bunların dışında eğer önerdiğiniz başka kaynaklar ve hocalar varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin ki hepimiz faydalanalım. Böylelikle bilgi paylaştıkça çoğalsın. Bu hafta en çok oyu bu konu aldığı için bu konuyla ilgili araştırma yapmak istedim. Ama haftaya az oy alan konuya değineceğim. Yani çalışanlar ve anneler için ders programı nasıl olabilir? Bunları araştıracağım ve sizinle paylaşacağım. Ee, videoma geldiğiniz için ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Herkese başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.